Tüm takımların, izleyicilerin ve basın mensuplarının dikkatine. Sundurmanın bulunduğu bölgede sigara
Genelde altı yılı hani nereden nereye geldik bir alabilir miyiz hazır beklerken? Biz bile ateşledik ve Denizli ekibimizin de. Şimdi iki bin metrenin üstüne çıkan roketimiz apogee noktasından sonra düşüşe geçecek ve altı yüz metrede ikinci antenleri tutan arkadaşların görevi çok önemli. Roketle bağlantıyı bu antenler sağlıyor. Denizli ekibinden onlar takımı da yönlendiriyor. dokuz, artık son üç yüz metre. Evet, Denizli takımı fazla roketi ikinci paraşütle açtı ve şimdi artık
E, ROKETSAN esas itibariyle ülkemizin geleceğine e, yatırım yapıyor. Gençlerimize yatırım yapıyor. Burada e, gençler sadece teknoloji geliştirmiyorlar, aynı zamanda sosyal yeteneklerini, ekip ruhunu, ekip çalışmasını ge- e, e, geliştiriyorlar. Dolayısıyla bu aynı zamanda bizim için de bir insan kaynağı. ROKETSAN'ın bütün dünyada rağbet gören e, oldukça yüksek teknoloji içeren ürünleri var. Fakat biz ürünlerimizden ziyade bu ürünleri yapan mühendislerimizle ve mühendis adaylarımızla gurur duyuyoruz. Dolayısıyla biz burada gençlerimize ve ülkemizin geleceğine ev sahipliği yaptığımız için çok mutluyuz. Öncelikle e, e, şunu söyleyebilirim. En iyi öğrenme metodu öğretmedir. Öğrendiğiniz öğretmedir. Biz bu gençlere bir şeyler öğretirken kendimiz de öğreniyoruz. En büyük çıktısı bana göre bu. Ama bunun yanında e, biz e, insana yatırım yapıyoruz, gençliğimize yatırım yapıyoruz. Şunun bilinmesini isterim. E, dünyada roket ve füze üreten e, firmaların, şirketlerin e, mühendis yaş ortalaması kırk beşlerin ellilerin üzerindedir. Ama ülkemizde sadece Roketsan'da değil, bizim ekosistemimizde bu yaş ortalaması yirmi sekiz otuz iki civarında. Bu gerçekten ülkemizin önünün ne kadar açık olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla ROKETSAN olarak biz gerçekten doğru yere yatırım yaptığımızı düşünüyoruz.
E, bu sene yaklaşık binden fazla takım başvuru yaptı. E, aslında bu yarışmanın en büyük özelliği normal bir roket tasarım sürecindeki her aşamayı deneyimleme e, şansı buluyor katılan takımlar. Kavramsal tasarımdan başlayarak ön tasarım raporları, detay tasarım raporlarını alarak bütün bir yıl boyunca çalışıyorlar. Hakem heyetleri bu raporları değerlendiriyor ve her birinden puanlar toplayarak en sonunda burası Aksaray e, Atış Merkezi'nde hep beraber bir araya geliyoruz. E, bu binden fazla takımın e, altmış dört tanesi bu sene buraya gelme hakkı kazandı. E, ve bundan fırlatma gününden bir gün önce e, roketlerini burada bütünlediler. Yeniden hakemler tarafından değerlendirildiler e, ve bugün de e, atış yapmaya hak kazandılar ve burada yüksek bir heyecan ve coşkuyla bizim de motivasyonumuzu arttırarak her yıl artan bir heyecanla hem bizler hem takımlar e, TEKNOFEST Roket Yarışması'nı hep beraber e, gerçekleştiriyoruz. E, gerçekten buradaki e, gençliğin heyecanı bizim önümüzdeki dönemde şirket kurumsal olarak, ülke olarak ulaşmak istediğimiz e, hedeflerimiz için de bize büyük e, umutlar veriyor. Aslında iki bin on sekizde ilkini düzenlemiştik. Bu sene altıncısını düzenliyoruz. E, burada hem takımlar öğreniyor hem de biz bu organizasyonu yaparken biz de çok şey öğreniyoruz ve her sene buradaki imkanlarımızı ve e, takımların gelişim, hem imkanlarımızı arttırmaya hem de takımlarımızı geliştirmeye e, çalışıyoruz. Aslında biraz önce verdiğim sayılar biraz böyle yüzde elli elli giderdi. Her aşamada yüzde elli bir eleme oranı söyleyebilirdik. Ancak bu sene takımda son montaja gelen takımlarımızın başarı oranlarının yüzde seksen doksanlara çıktığını mutlulukla şahit olduk. E, tabii burada onların hem ilgisi hem çalışmaları yanı sıra biz kurumsal olarak e, takımlara sık yapılan hatalar, e, uymaları gereken, dikkat etmeleri gereken teknik konular üzerinde de bilgilendirici e, hem kitaplar hem de e, çekilen videolarla e, destek oluyoruz. Onların da çabalarıyla beraber e, bu sene gerçekten e, dikkat çekici bir başarı oranına e, ulaştık. Bu da hepimizi mutlu ediyor. Bu takımlardaki arkadaşlarımız sadece roket füze alanında değil, Türkiye'de mühendislik alanında birçok yerlerde görev alacaklar. Bu tecrübeler çok önemli. Onlar için de bir yol gösterici bir e, tecrübe.